Evet, bir haftayı daha geride bıraktık ve yeni bir haftaya başlıyoruz sevgili arkadaşlar. altı Eylül ve on iki Eylül arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Tabii ki her zaman olduğu gibi koçlarla, yükselen koç, ay burcu koç ve kendi koç olanlar için gökyüzü bakalım neler söylüyor. İlginç bir gökyüzü içindeyiz. Çünkü gökyüzünün içinde e, sürekli bir değişim dönüşüm var. Baktığımız zaman e, transitlerimize, ayımıza nerede? E, biliyorsunuz hafta boyunca Merkür Terazi burcunda ilerlemeye devam edecek. Güneş de Başak burcunda hala yolculuğuna devam ediyor ve aşağı yukarı ayın yirmi ikisine kadar e, Başak burcunda kalacak. Venüs Terazi burcunda devam ediyor hafta boyunca ama cumartesi günü Akrep burcuna geçiyor. Bu da ilginç. Artık cumartesiden sonra biraz daha ilişkilerimizde biraz daha derin duygular, biraz daha böyle kıskançlıklar, hırslar, hırslı aşklar, çıtı, uzun, yüksek çıtalı aşklar gündeme gelecek ve duygularımızı daha derin yaşayacağız. Salı günü bir yeni ay doğuyor Başak Burcu'nda. Başak biliyorsunuz çalışma hayatımızla ilgilidir, sağlık kuruluşlarımızla da ilgilidir, İç disiplinimizle ilgilidir. Ayrıca steril ve daha planlı, daha hareketlerimizi daha kısıtlayarak ama çok daha özverili çalışmamızı gerektirir. E, yeni ay ile birlikte Güneş birlikte hareket edeceği için de içimizdeki o yüksek enerjiyi, e, yüksek çalışma içgüdüsünü ortaya çıkaracak. Bu da güzel. E, tabii ki koçları nasıl etkileyecek onlara bakacağız ama hala beş tane gezegenimiz retro yapıyor. Özü Plüton Oğlak Burcu'nda, Satürn, Jüpiter e, Kova Burcu'nda, Neptün Balık Burcu'nda, Uranüs de Boğa Burcu'ndaki retrosuna devam ederken Kuzey Ay düğümü de İkizler Burcu'nda retro yapıyor. Retroların çoğalması bazı işlerimizle ilgili engeller çıkarıyor. Çünkü retro ne zaman hayatımızın üzerinde haritamızın etkin olmaya başladığı zaman yaptığımız, eğer hangi alanda ne iş yapmak istiyorsak o işle ilgili bir yavaşlama söz konusu ama bu yavaşlama söz konusu bize artı da getirir. Çünkü yapacağımız hatalar engellenir. Ani hareketle, ani kararla yaptığımız işlerin bir anda bizi geriye çekmesiyle çevremizi daha iyi gözlemlememize neden olur. O yüzden önemlidir. Retrolar sayesinde işlerimiz yavaşlıyor ama hata sayımız da azalıyor. Şimdi sevgili koçlara baktığımız zaman koçlar haftaya çok çalışarak başlayacaklar. Zaten Güneş onların çalışma evinde hızlı bir şekilde çalışıyorlar. E, bu arada Merkür karşıt burçlarında hala hareket ettiği için de Merkür'le birlikte güzel bir iletişimleri var. Karşılıklı iletişim koçların çevrelerinde daha çok konuşacaklar. İnsanları ikna etme konusunda daha hızlı hareket edecekler. E, aynı anda biraz da kafaları karışık ama işten işe atlayabilirler. Aynı anda Zincirleme birçok işi yapmaya çalışabilirler. Güneş onlara güçlü bir disiplin veriyor. Salı günü yeni ayda altıncı evlerinde doğmasıyla birlikte, Güneşle birlikte yeni ay onlara yeni başlangıçlar, sağlıklarıyla ilgili güzel haberler, çevresiyle ilgili, ruhsal durumlarıyla ilgili kendilerini tekrar, tekrar baştan fabrika ayarlarına getirecekler. Yani sevgili koçların çalışma hayatlarıyla ilgili, ilişkilerle ilgili bu hafta yoğun bir temposu var. E, tabii ki Venüs cumartesi güne kadar Koç'un karşıt evinde Merkür'le birlikte hareket ediyor. Cumartesiye kadar aşk ilişkileriniz gerçek anlamda çok güzel olacak. E, karşılıklı konuşmalar, uzlaşmalar, aynı konu üzerinde fikir tartışmaların iyi bir şekilde ilerlemesi. Ama dikkatli olalım çünkü ayın on altısına kadar Mars hala E, tabii ki e, Başak Burcu'nda olmasına rağmen daha sonra ayın on altısından sonra Terazi Burcu'na geçecek. Bu hafta özellikle koçların ilişkiler konusunda, çalışma konusunda daha bir hızlı tempo içinde olmaları, eğer yeni başlangıçlar yapmak istiyorlarsa salıdan sonra iş pozisyonlarını güçlendirmeleri açısından önemli bir hafta. Çünkü biliyorsunuz ayın on altısına kadar, on altısından sonra birazcık enerjiniz düşebilir. Mars artık sizin zıt burcunuza geçebilir. Buna çok dikkat edelim sevgili koçlar. Bu arada Perşembe ve Cuma Ay Terazi burcunda olacağı için daha duygusallaşacaksınız. İkili ilişkilerinizde özellikle en güzel iki günü yaşayacaksınız. Ama cumartesiden sonra Venüs'ün Akrep burcuna geçmesiyle birlikte derin duygular, kendi içinizde yargılar, karşınızdaki insanla ilişkilerinizi gözden geçirme, kendi içinizde bir devalüasyon yaşama ve duygularınızın başlangıç ve bitişlerinize, bitişlerine kendiniz gözlemleyebileceksiniz. Duygularınızı biraz rafine etme konusunda önemli haftalardan biri diyoruz ve sevgili koçlarımıza dikkatli olun. Çok güzel çalışma sisteminiz çok iyi, ilişkiler çok iyi. Yeni ayla birlikte enerjiniz yükseliyor. Sizi seviyoruz.